Medya üzerinden Alevilere yaptığı hakaretten dolayı 9 Şubat günü tutuklanan Yakup Tilki bu hakareti yapan ilk kişi değildir. Bugüne kadar Alevilere inanç ve yaşam biçimlerinden dolayı yüzlerce kere hakaretler yapılmıştır. Bu hakaretler bazen fiili olarak yapıldığı gibi bazen de görsel medya yoluyla da onlarca kez tekrarlanmıştır. Profesör unvanlı kişilerin yazdığı kitaplardaki hakaretlerden dolayı taltif edildikleri bir ülkede yaşıyoruz. Geçmiş iktidarlarda bakan olan şahısların sözlü hakaretleri, halen milletvekili olan kişilerin sözlü hakaretleri ve beyanları, Alevi olan bir hastayı ameliyat etmeyen doktoru cesaretlendiriyor bu ülkede. Maraş, Sivas, Çorum, Elbistan ve Malatya olaylarının failleri çoğu zaman affedildi ve davaların büyük bölümü zaman aşımına uğradı. Bütün bunları yapanlar ve yaptıranlara bir türlü hak ettikleri cezalar verilmedi. Başta biz Aleviler olmak üzere ülkemizde yaşayan farklı inanç kimliklerine sahip insanlara yapılan her türlü ayrımcılığı ve onlara yönelik sözlü ve yazılı hakaretleri nereden ve kimden gelirse gelsin fiili saldırıları şiddet ve nefretle kınıyoruz. Mersin'de bulunan bütün Alevi kurumları olarak hukukçularımız vasıtasıyla 14.2.2022 tarihinde suç duyurusunda bulunmuş olduğumuzu kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz. Mersin Cemevi, Toroslar Cemevi, Demokratik Alevi Dernekleri Mersin Şubesi, Çamalan Cemevi, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Şubesi, Kilikya Nehir Derneği, Alevi Kültür Dernekleri Anamur Şubesi ve Alevi Kültür Dernekleri Silifke Şubesi. Cümlenize saygılarımı sunuyorum.
Değerli basın mensupları, değerli canlar, bu yaşanan olaylar yeni yaşadığımız olaylar değil. Bunları Dersim'den, Çorum'dan, Malatya'dan, hatta Gazi'den yaşamış olduğumuz olaylardır. Bunlar dönem dönem Türkiye'de kaos yaratma adına, toplumları birbirine düşürme, toplumları birbirlerinden uzaklaştırma adına iktidarlarını korumak için yapılan girişimlerdir. Ama Türkiye halkları bu oyunlara gelmez. Denenmiş olayların bir faydasının bundan sonra da olacağına inanmıyoruz. Bir Alevi değilim ama bu olaylar yaşandığı sürece ben de bir Aleviyim. Bir Alevi olarak Alevilerin yanında her zaman durmaya devam edeceğim.
Arkadaşlarım.
Saygıdeğer basın mensupları, Demokratik Kitle Örgütü'nün temsilcileri, insanların insandan, insan doğuştan getirdiği bir takım temel hak ve özgürlükler vardır. Bu temel hak ve özgürlükler konusunda insanların hazımsız oluşu ne yazık ki toplumda kutuplaşmayı da beraberinde getiriyor. Kimi siyasal güçler de bu kutuplaşmalardan ne yazık ki beslenmeyi tercih ediyorlar. Yani ülkemizde bizim farklılıklarımız bizim zenginliklerimizdir. İnsan olarak farklı inançlara sahip olmamız, farklı etnik kökenlere sahip olmamız, farklı dilleri konuşuyor olmamız aslında bizim bir zenginliğimiz, bizim daha güçlü olmamızın bir yansıması. Ama ne yazık ki birileri bu ülkede bir takım sorunları sömürerek, onlar üzerinde algı yaratarak, ötekileştirerek politika yapmayı tercih ediyorlar. Bunların üzerinden kendi iktidarlarını pekiştirmeye çalışıyorlar. Biz temel hak ve özgürlüklerden yana olan, insan haklarından yana olan insanlar olarak bunların karşısında mücadele etmeli, yan yana durmalı ve ortak bir tepki ortaya koymalıyız. Bugün burada ortaya konan tepkiyi biz İnsan Hakları Derneği olarak destekliyoruz. Alevilere yönelik bu ötekileştirici, ayrımcı şiddet dilini özellikle kınıyoruz. Teşekkür ediyorum böyle basın açıklaması düzenlediği için ve sonrasında sanırım suç duyurusunda da bulunulacak. Bence Aleviler dışında sadece Alevi kurumları değil, diğer vatandaşların da bu kişiler hakkında suç duyurusunda bulunması gerekiyor. Sadece bu konuyla ilgili nefret söyleminde bulunan her kim olursa olsun onun karşısında dik durmalıyız ve her türlü yasal olanaklarımızı kullanmalıyız. Teşekkür ediyorum.